İyi akşamlar. Samplast Pakpen Gençlergücü maçının ardından Gençlergücü oyuncularıyla birlikteyiz. Bugün 3'e 1'lik bir galibiyet aldınız. Güzel futbol oynadınız. Takım oyununu bırakmadınız son dakikaya kadar. Ben ilk olarak Adem'e dönüyorum. Adem, maç hakkında neler söylemek istersin sen?
Maç hakkında düşüncelerim, fizik gücü üstün olan bir takıma karşı oynadık. Ama biz de genç olarak abilerimizin sayesinde bir birlik içinde bir takım oluşturduk. Ve bu amaç doğrultusunda gidiyoruz. Golümüzü Bayram Ciğersiz attı. <laughs> Yasin de kalecimiz çok iyiydi. Her ne kadar bir tane hatalı gol yese de takım olarak biz bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Bu adamlardan.
Artık alt sıralardan kurtulup ligin kafasına doğru çıkmayı planlıyoruz. Sözlerim bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Ben Bayram'a dönüyorum. Tek gollü oyuncu bugün. Ne demek istersin Bayram?
Şans bela bir gol attık. 3-1 yendik. Saha koşulu, zemin kaygan, topu durduramıyoruz, ayakta zor duruyoruz. Bayağı zorlandık. Rakibimizin fiziği dedi, arkadaşımız dediği gibi çok bayağı vardı yani. Fizik konusunda biz düşük kaldık. Takım oyunu bırakmadık. Takım oyunu sayesinde 3-1 öne geçtik ve yendik.
Teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda size başarılar dilerim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.